Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Kral Fatih'in YouTube kanalına bakacağım arkadaşlar birazcık. Yani bütün videolarına bakacağım arkadaşlar. Kaç dakika sürer bilmiyorum ama bunu işte Kral Fatih, yani Fatih yanlış yazdım ama videolarına bakacağım işte, tamam mı? Ay bitti bitti. Evet. Evet, çok konuştum, neyse. Evet. Şimdi bir videolarına bakalım biraz. İlk önce ilk videosuna bakayım buradan arkadaşlar. Evet. Bakıyoruz. Güzelmiş. Buradan ne yapıyor Fatih bilmiyorum ama eminim <laughs> kesin şarjı bitmiştir de neyse. Fatih yanlış anlama, pardon. Yani lafın gelişi dedim. Lafın gelişi. <clears throat> Şimdi. Evet. Ben bu videoya puanı vereceğim arkadaşlar. Ben bu videoya bir puanı veririm. Evet. Deli Mine. Deli Mine ya.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Birinci videomuzda sessizdim. Ama ikinci videomda sesli konuşayım dedim. Dur şu kamerayı uzaklaştırayım. Şimdi iyi arkadaşlar. O zaman hemen oyunumuza başlayalım. Önceki videoda burada Master oynamıştık. Bir de FNF oynayamam. Ezerim o. Şimdi bugün Roblox'ta kolay obi oynayacağız. Demeyeyim şimdi. Arkadaşlar ilk başta bir tane çekmiştim. O olmamıştı. Şuraya gidelim. Onun olmamasının sebebi şu.
Yes, güzelmiş. Güzel. Neden acaba ilk videomda sessiz kaldım Fatih, hiçbir fikrim yok, neyse. <laughs> O bir part 2.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet Fatih. Bu sefer ne yapıyoruz? Obi Part 2. Kolay bir Part 2. Dün part
Evet. Ben bunu da sevdim Fatih amacım Fatih ama sana bir şöyle bir şeyle bulunayım hemen. Videoların çok güzel. Bayılıyorum hatta videolarına. Ben zaten seninle daha arkadaş olmadan önce de yani YouTube'dan, Roblox'tan işte arkadaş olmadan da ben seni izliyordum Fatih. Ama Valla şans arkadaşlık oldu diyelim işte. Arkadaş olduk. Neyse. Bir dakika, şu ne? Arka odalar oynuyoruz mu? O ne be?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet Fatih.
Dur bir geçeyim.
Fazla birkaç dakikalık videoları sileceğim sonra. Arkadaşlar size pro oyun demiştim. Var ya, şuradaki yerde bazen korkuyordum. Arkadaşlar
Korkma Fatih be. <gasps> Korkma Fatih. Ben de korkuyorum ama. Boş ver, sen o oyunları oynama bir daha. Üstünden kaç kaç ay gelmiş? 2 ay önce yapmışsın. Evet. En popüler videosuna bakalım hemen. Sahte telefon siparişi. Oo, bakayım hemen. Oo, çok güzelmiş Fatih. Sevdim ben. Evet, sevdim. Şimdi short shortlara gelirsek. En popüler videosu neymiş? Hemen bakalım. Kral çizdim. Çizdimmiş. Bakalım.
Verzorg je zoete lach, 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 lach. Oh yeah.
Oo, evet, evet. Harika, harika. Senin de 3 milyon abonen olur, merak etme. Lan ben bunu niye beğenmemişim ya? Allah Allah. Neyse. Fatih. Sana buradan diyeceğim. Yani artık şunları böyle yapmasan çok çok sevinirim. Yani bakın bak şöyle Fatih. Bak mesela bu.
hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet Fatih. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz?
Bir dakika.
Arkadaşlarımla MM2 oynayacağız.
Evet ama bunu Oyun videosu olarak yap. Yani Wonders bilgisayarına indir, tamam mı? Wonders, çünkü benim bilgisayarımda var. Wonders o şeyini indir. Hatta ben sana şimdiden göstereyim.
Arkadaşım Emir.
Ben bunu açayım da.
Şimdi hemen başlayalım.
Evet, ben sana hemen göstereyim. Şöyle hemen göstereyim sana hemen. Buraya Wonders yazıyorsun. Wonders. Wonders miydi, öyle bir şeydi. Adını unuttum galiba ya. Ben adını unuttum. Hadi yanlış anlama ama adını unuttum cidden he. Valla Wonders miydi, Wonders miydi bilmiyorum ama şimdi bir bilgisayarımı açmak istemiyorum. Zaten videodayım. Zaten evde tekim. Tek başımayım. Neyse. Allah Allah. Niye yok lan? Çok ilginç. Bu böyle miydi? Wondershare miydi? Wondershare galiba ya. Wondershare miydi lan harbi? Değilmiş. Neyse Fatih. Ben şu yoruma yazarım, tamam mı? Senin videona gelip bak. Bak en popüler bir videonu yazacağım. Bak şuradaki. Bak bak şuradaki. Heh, şu. Şu var ya, sahte telefon siparişi olan var ya. Ben ona ismini söylerim, sen de yaparsın, tamam mı? Ya da ben linki koyarım. Oradan da benim kanalıma gelip linki de tıklayabilirsin videoda. Dediğim gibi. Öyle, tamam mı? Evet. Arkadaşlar biraz bir Fatih'le bir şeyler dedim de. Neyse. Bay bay arkadaşlar. Söyleyeceğim bir şey yok. <laughs> Abone olun yeter benim için. Abone olun yeter. Bu kadar arkadaşlar. Arkadaşlar abone olun yeter. Gözünüzü seveyim, abone olun. 1000 abone olduğumda arkadaşlar size Robux vereceğim arkadaşlar. Robux. Evet. Ama gruptan nasıl vereceğimi bilmiyorum. Ama onu görürsün ya.
Neyse hadi bay bay. Arkadaşlar benim söylediklerim bu kadar. Fatih görüşürüz arkadaşlar, görüşürüz. Bu kadar basit. Hadi bay bay. Birazcık ben kaba mı davrandım lan size? Lan sözcüğünü geri alıyorum. Pardon. Lan sözcüğü geri aldım. Hadi bay bay, görüşürüz.